Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün D L S on dokuz oynayacağız. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Rakibim Ayaz. Başlayalım.
Evet, şu an geliyoruz. Çok büyük bir derbi.
Süper Lig'in üçüncü haftasında bu derbi oynayacağız. Evet, maç başladı.
Aynen.
Mehmet Ekici. Max Kruse.
Onyekuru
Onyekuru araya gel, girdi var topu. Max Kruse.
gidemedim.
Karşılıklı top kayıp, top kayıpları. Falcao Galatasaray etkili geliyor. Feghouli. Feghouli vurdu Volkan.
Evet. Golü kaçırdım.
Efek.
Ve Max Kruse herhalde o.
Yani
Saracchi topu kaptı. Şimdi Galatasaray karşı atakta derken
İsla, Vedat. yirmi milyonluk Vedat.
<laughs>
Moses.
Marcao. Evet, Andone. Radamel Falcao. Falcao atamadı. Şu an Feghouli ortayı açtı. Demirel. Şimdi uzağa Muriç. Muriç'in pası Moses. Luyindama topu kaptı. Luyindama gidiyor. Isla'nın müdahalesi. Orada Emre Belözoğlu, Vedat Muriç, Marcao, Andone'ye bir pas. Andone kaybetti topu şimdi. Karşılıklı top kayıpları Falcao. Evet, şimdi Muriç. Muriç gidiyor. Muriç vuruşunu yaptı.
Vedat Muriç ve gol.
Top ağlarda.
Fenerbahçe Galatasaray karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Şu anlık skorumuz bir sıfır.
Galatasaray santrayı yaptı. Seri. Onyekuru aldı topu. Falcao. Falcao'dan derinlemesine bir pas Feghouli'ye. Kayarak müdahale denemesi başarılı olamadı Hasan Ali'den. Sadık araya girdi.
Offside.
Offside zaten. Volkan.
Şimdi bak.
Offside kullandı Volkan. Hasan Ali Kaldırım. Victor Moses. Pası geçmiyor. Onyekuru araya girdi. Mehmet Ekici. Vedat Muriç alamıyor.
Falcao. Pası Falcao. Pası Feghouli.
Falcao'dan müthiş bir pas Feghouli'ye. Feghouli vurdu kaleciye.
Kaleci.
Volkan Demirel.
Şu ana kadar
Yılların deneyimi artık emekli oldu ama yanımızda var.
çok vurdum.
Andoni içeri çevirme düşüncesi Sadık.
Evet, ilk yarı şu an takım yönetimine giriyorum arkadaşlar.
İlk yarı bitiyor.
Siz beni görüyorsunuz. Kim değiştirir? Evet, yaptık.
Evet, ikinci yarı şu anda başlıyor. Galatasaray kullanacak santrayı kullandı.
Evet.
Seri. Belhanda.
Belhanda.
Younes Belhanda. Bir gitmedi Galatasaray'dan.
<laughs> Evet, o da gidecek.
Vedat araya girdi. Rodriguez. Victor Moses'a müthiş bir pas. Moses. Hasan Ali'ye. Hasan Ali.
Marco Rodriguez.
Rodriguez yaptı ortasını.
Rodriguez de Galatasaray'ın eski oyuncusu.
Kalecinin üstüne.
Andone, Mariano. Belhanda hızlı atak Galatasaray için. Falcao. Serdar Aziz'i geçti. Falcao vuruşu dışarıda. Çok uzaktan vurdum.
Etkili geldi şu dakikada Galatasaray ama gol olmuyor. Rodriguez, Tolga, Vedat Muriç.
Muriç.
Muriç'ten ara pas Rodriguez'e, Rodriguez'den ara pas geçmiyor Miha Zajc'a.
Geçmiyor.
Tolga yaptı ortasını.
Saracchi topa dokunuyor. Isla.
İzla. Victor Moses vurdu kaleci Fernando Muslera.
Muslera.
Yılların deneyimi.
Şu an Andone vurdu kafayı Falcao. Fal
Sadık.
Oraya hocam bir baksana.
Moses. Vedat.
Faul var mı?
Vedat aldı topu, ilerliyor.
Çok şeye pas verecektim.
Vedat. Vedat kaleye baktı. Şutunu attı. iki sıfır oluyor Galatasaray Fenerbahçe mücadelesinde Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor.
Evet. Arkadaşlar bir dahakinde şey Trabzon Beşiktaş derbisi yapacağız. Bugünlük Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapalım dedik. Evet, şimdi Onyekuru, Falcao,
Falcao'dan Andone'ye, Andone Belhanda'ya pasını attı. Belhanda pası geçmiyor. Hasan Ali araya girdi ama tekrar Belhanda aldı.
Belhanda oyunda tuttu.
Şimdi pası Andone'ye, Andone'den Mariano'ya, Mariano. Seri.
Serinin veriş Andone atamadı.
Fal Andone müthiş pas, Andone değerlendiremiyor. Volkan Demirel kullandı autu. Miha Zajc kafayı vurdu. Sadık Çiftpınar. Rodriguez, Vedat, Vedat ara pasını açamıyor.
Muriç Luyindama. Çok kötü bir pas.
Max Kruse, Tolga, Rodriguez, Vedat.
Fenerbahçe üçüncü gol arıyor.
Moses istediği gibi vuramıyor.
Pas vermek istedi.
Pas değil, şut. Şut atmak istedi ama.
Öyle olmadı.
Rodriguez.
Muriç, Vedat Muriç olmuyor.
Atamadı. Evet.
doksan artı iki oynanıyor şu anda.
Evet. Muslera kullandı. Ve maç bitti.
Bitiyor. Kazanan Fenerbahçe oluyor.
Fenerbahçe iki. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Um,
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.